Ay Hulki dostum, günaydın, ne yapıyorsun? Hulki gel, Çamur Şevket'in yanına gidelim lan. Çamur Şevket gelmiş. Hey Çamur. Oo, Çamur da burada, Paylan Poş da burada. Hepsi burada lan. Bugün burada karnaval var, karnaval. Çamur Şevket. Paylan Poş, ne haber dostum? Aha. Hulki ile buluştu Paylan Poş. Oo, Yamyam da burada abi. Bütün ekip burada bugün. Bütün kahramanlar burada bugün. Yamyam da orada. Oo, ziyafet çekiyorlar kendilerine. Bak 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 bak. Yamyam. Gene nereyi patlattınız lan? Bu kemikleri nereden buldunuz? Üçkağıtçı sahtekarlar. Şuraya bak. Hulki git lan yamyamdan al lan Hulki. Bu Hulki de var ya, çok huysuz bir <laughs> köpek ya. Ulan şuraya bak, etraf tavuk dolu. Gene gidiyor yamyamdan almaya çalışıyor. Yamyam günaydın dostum. Afiyet olsun. Ne haber? Sana yaklaşmaya korkuyorum ha yamyam. Sonuçta köpeksin oğlum. Köpeklerin önünde bir şey yerken ona yaklaşılmaz. Aha. Cemşit de geldi. Ne haber Cemşit? Cemşit de buradaymış lan. Vay, asıl benim adamım burada, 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 burada. Ne haber? Çamur. Şevket ne haber? <laughs> Rahattır Şevket bak. Çamur gel. Çamur. Gel biraz seveyim, gel gel. Çamur gel. Çamur Şevket. Çamur Şevket gel la. Çamur Şevket naz yapıyor. Şevket. Hulki ne yaptı biliyor musun lan dün? Dün yemek yerken yamyamı çağırmadı ha Çamur. Vallahi bak. Şevket. Bu Hulki var ya oğlum, çok çok vefasız bak. Ben sana söyleyeyim ha Şevket. Aa bak bak bak, hepsi orada Şevket gel. Şevket bak, hepsi orada bak, gel gel. Çamur. Çamur Şevket. Bak hepsi oraya gittiler ha. Ekip komple burada ya. Hele şuraya bak hele ya. Yamyam orada ziyafet çekiyor. Ulan bunların içinde var ya en uyanığı yamyam ha. Bak burada bir dünya kemik var. Hepsi gitmişler orada bak. Bak dolaşıyorlar orada bak bak. Bak Hulki de orada bak, görüyor musun? Ekibi toplamışlar. Bak. La Paylan Poş sen nereye gidiyorsun la? Çamur Şevket. Bunlar nereye gidiyor la? Çamur Şevket vejeteryan abi. Yok lan ne vejeteryan abi, şuraya baksana. Oo. Hulki gel gel. Çamur kendine ziyafet çekiyor Hulki gel. Gel Hulki gel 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 gel. Gel bak, Çamur kendine ziyafet çekiyor.
Çamur Şevket kırmızı et yiyor. Bak orada kırmızı et var. Çamur Şevket kırmızı et yiyor. Hulki siz de burada beyaz et yiyorsunuz he? Şikayetçi seni. Paylan Poşt'un sevgilisi de gelmiş. Ha oradalar bak. Bak Paylan Poşt. Şu tüylü olan Paylan Poşt. Şu beyaz da onun sevgilisi. <laughs> Çamur da bölgesini işaretledi. Lan Paylan Poşt'un sevgilisi dedim de inşallah dişidir amına koyayım. <laughs> Erkek çıkarsan Paylan Poşt sana top demiş olacağım lan. <laughs> Çamur ne bulursa yiyor Çamur. He Çamur. Çamur Şevket ne bulursa yiyor. Ya Şevket. Nereye gidiyorsun lan? Çok yaşa. Şevket. Aha Hulki de geldi. Çamur Şevket'i buldu. Hulki geldi, Çamur Şevket'i buldu. Rahat dur lan. Hulki rahat bırak lan Çamur'u. Rahat dur. Aha Yamyam da. Oo Çamur Şevket senin nevaleye çöktü, koş. <laughs> Ortalık fena karışacak ha. Çamur Şevket. Yamyam senin nevaleye kondu lan. Çamur. Lan Çamur. Hulki koş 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 koş. Çamur Şevket. Aha. Çamur Şevket. Çamur Şevket geri adım attı ha. Vay be. Yamyama bak lan sen. Yamyam Çamur Şevket'e geri adım attırdı ha. Bu bir ilk abi. Demek ki ormanda gerçekten orman kanunları geçerli. Yamyam. Oğlum sen böyle saldırgan bir köpek değildin lan. Ha, sahtekar. Sen böyle saldırgan bir köpek değildin lan. Ne oldu lan sana? Vay be. Abi bu ormanın Keloğlanı Çamur Şevket. Yok. Bu ormanın Keloğlanı Yamyam. Çamur Şevket'e geri adım attırdı. Vallahi helal olsun lan Yamyam sana.
Şuraya bak ya. Ziyafet çekiyorlar la kendilerine. Paylan Poşt. Ne haber dostum? Nereye gidiyor? Şikayetçi. Ulan içlerinde en sefile, en mazlum olan da bu ha. Bu Paylan Poşt var ya. Çok sefil bir köpek ya. Öbürleri gibi değil ha. Vallahi bak. Hulki içlerinde en fırlama olanı. Bu Hulki var ya Hulki. İçlerinde en fırlama olanı bu Hulki. Bu Yamyam. <laughs> Seni sahtekar Yamyam. Bu da Çamur Şevket. Çamur Şevket gene bir şeyleri götürüyor orada. Hadi size afiyet olsun la küçük kuçular. Şevket, görüşürüz. Lan Paylan Poşt'un sevgilisi. Sen de git bir iki lokma bir şeyler ye lan. <laughs> Üçkağıtçı seni.